Selamünaleyküm çocuklar.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
İyi. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Evet, biz Ramazan ayındayız değil mi?
Evet.
Evet.
Ramazan ayında ne yapıyoruz?
Oruç tutuyoruz.
Oruç tutuyoruz değil mi?
Tutuyoruz.
Ben 3 gün tuttum ama dayanamadım, bir daha tutmadım.
Ama çok güzel, 3 gün tutmuşsun.
Benim de annem kaldırmıyor.
Ben bir kere tuttum,
Aa,
Küçüğüm.
dayanamadım. Bozmadım ama.
güzel ama bozmamışsın, çok güzel. Bir gün bile tutsak çok güzel. Böyle çocuklar için bir tane oruç var. Ne biliyor musunuz?
Ben bugün de tutacaktım da annem akşam beni kaldırmış.
Biliyorum. Ben biliyorum.
Ben de demişim ki anneme, anne ben geri vazgeçtim demişim uykuluyken.
Ben
Söyle bakalım, çocuk orucuna ne deniyor?
öğlene kadar tutuyoruz ama adını bilmiyorum ben.
Heh. Tekne orucu ya da çocuk orucu diyebiliriz bu oruca.
Tekne orucu.
Öğlene kadar yiyoruz. Öğlenden sonra ikindi, akşam yemiyoruz. Çünkü insan o zaman çok acıkıyor değil mi?
Bir de öğlene kadar da tutabiliyoruz değil mi?
Öğlene kadar da tutabiliyoruz. Evet, alışmak için bunu yapıyoruz. Peki Ramazan'da aç kalıyoruz değil mi biz çocuklar?
Evet.
Peki aç kaldığımız zaman bize nasıl bir faydası oluyor Sude, Hira? Önce sen söyle.
Ne?
Böyle Ramazan'da aç kalıyoruz ya. Niye aç kalıyoruz sence? Bir faydası var mı bize?
Şey
Tamam, önce Sude söylesin.
yemek
Bekle, bekle.
Bir dakika ben söyleyeyim. Allah bize israf öğretsin diye.
Yani israf etmeyelim diye.
İsraf etmeyek. Bir de önceki zaman, sonraki
Çok güzel.
Ben geliyorum.
zamanlarda böyle aç olabiliriz diye.
Evet, doğru. Çok haklısın. Peki Alperen sence?
Ben geliyorum.
Unuttun. Sen söyle Hira. Niye biz aç kalıyoruz Ramazan'da?
oruç tuttuğumuz için.
Oruç tuttuğumuz için, aferin. Sude ablanız ne söyledi? Dedi ki biz dedi yemeği olmayan israf etmememizi anlıyoruz değil mi? Mesela şimdi düşünün, bir tane bardak suyumuz olsa, siz de çok susuz olsanız o suyu döker misiniz?
Hayır.
Hayır.
Hayır değil mi? Çünkü bir tane bardak su var ve onu dökerseniz her şey biter. Yani susuz kalırsınız.
Sonra da ölürüz.
Evet, <laughs> sonra da ölürüz değil mi? Sonra işte Allah-u Teala biz israf etmeyelim, yiyeceklerimizin kıymetini bilelim diye Ramazan da bize oruç tutmamızı emrediyor. Sonra bir de oruç tutmak çok sağlıklı biliyor musunuz?
Ne?
Sağlıklı olması neden?
Çünkü bazıları çok obur olduğu için <laughs> sürekli yemek yiyor.
<laughs> Evet, bazıları gerçekten çok obur olduğu için
Bir de şöyle obez oluyorlar, yürüyemiyorlar, hastalanıyorlar değil mi?
evet, obez oluyorlar değil mi? İşte onlar birazcık zayıflasın diye, birazcık her şeyi homini gırtlak homini gırtlak yemesin diye.
Hastalanıyorlar.
Bu yüzden onlara biraz Allah-u Teala midelerinizi dinlendirin diyor değil mi? Sonra iki oldu. Üçüncü faydası böyle mesela sokakta yaşayan ya da işte bazı ülkelerde, fakir ülkelerde çocuklar var, insanlar var. Onların, evet Afrika değil mi?
Afrika.
Onların halini anlayalım diye değil mi?
Kızılay'da.
Hı, Kızılay ona yardım götürüyor değil mi? Kızılay var.
Elbise benim bir sürü küçüklük elbisem var, onları vereceğim şimdi.
Nereye koyacaksın o kadar küçük elbiseyi?
Kızılay kutusuna babam
Kızılay kutusuna.
Kızılay kutusuna mı?
atıyor.
Çok güzel. Nasıl yapıyorsunuz? Belki videoyu izleyen arkadaşlarınız da böyle yapabilir. Anlat bakalım.
Küçüklük kıyafetlerimizi ilk önce yırtık olmayanları ayırıyoruz.
Hı.
Onları poşete koyuyoruz.
Hı.
Sonra da onları Kızılay kutusuna atıyoruz.
Kızılay kutusuna atıyor.
Yırtık olanları da annem bez yapıyor.
Çok güzel. Bak onları da israf etmiyor değil mi? Yer bezi yapıyorlar. Bu da hanımların işine yarar belki. Giymediğimiz kıyafetleri çok yarıyor.
Çok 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 geliyor.
Çok güzel.
Annemize söyleyin.
Peki Kızılay ne demek biliyor musunuz?
Evet.
Hı hı, ben biliyorum.
Kızılay yani sen dedin ne demek Kızılay az önce söyledin.
Ben mi?
Hı?
Ne demiştim?
Böyle kan veriyoruz, yardım ulaştıran bir tane yer değil mi?
Hı hı. Ya, yardım ediyorlar.
Hı, evet, yardım ediyorlar.
Yemek getiriyorlar.
Evet. Peki biz Ramazan'da böyle çok fazla yemememiz lazım değil mi akşamleyin? Çok zararlı oluyor bazen. Peki akşam ezan okunuyor. Biz akşam namazını kılıyoruz. Sonra bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
<laughs> Cami.
Camiye.
Camiye.
Niye?
Caminin ben adının nasıl olduğunu biliyorum.
Hı.
C harfi Cebrail, A harfi Azrail, M harfi Mikail, İ harfi İsrafil.
Hmm. Cami oluşturuyorlar değil mi? Melekler yani. Bunlar büyük melekler oluyor.
Biz camiye gidiyoruz her gün, değil mi?
Çok güzel. Camide ne kılıyoruz? Hangi namazı?
Namaz.
Adı ne?
Bir şey de unuttum.
Ç harfiyle başlıyor.
T.
Terapi.
Heh, teravih namazını kılıyoruz.
Ben de diyecektim mi?
Kıldınız mı hiç?
Ben kıldım.
Alperen sen kıldın mı?
Evet, bir kere.
Bir kere kıldın, güzel sen.
Dün akşam geldi Alperen.
Alp.
Ben bir dün akşam gittim, bir de Solmaz halamla gittim, bir de annemle gitmiştim 3 kere.
Ben erkeğim diye beni götürmüyorlar. Ben erkeğim diye beni
Çok güzel.
Ben de 3 kere gittim.
götürmüyorlar.
Erkeğin diye değil.
Çünkü ayrı oluyorlar ya, ama bir kere gittiğimde küçüğüm diye aldılar ya ama.
Evet. O zaman babalarla ya da amcalarla gitmek gerekiyor değil mi?
Bugün de namazlık falan getirdik. Bugün de gideceğiz.
Evet doğru. Bugün gideceğiz inşallah. Teraviye.
Evet, hep beraber gideceğiz. Halam günde.
Evet. Evet gideceğiz inşallah bugün. Güzel. Şimdi resimlerinize biraz bakalım mı?
Tamam.
Tamam. Güzel. Peki bugün resimlerinize biraz bakalım. Evet Hira, ne çizdin bize anlat bakalım. Göster şöyle resmini.
Güneş çizdim, bulut.
Heh, biraz yaklaştır bize.
Güneş çizdim, bulut çizdim, bulut çizdim, gökkuşağı çizdim.
Hı. Aa, gökkuşağı.
Bir de
Gökkuşağında kaç tane renk var biliyor musun?
6.
7.
6,
7 tane renk
Kalem
7,
olur değil mi?
açacağı var mı?
He?
Kalem açacağı var mı?
Kalem açacağız. Şimdi bak şunun içine bak bakalım var mı? Sude sen ne çiziyorsun?
Zürafa yapacağımız için zürafa şekilleri çiziyorum. Şimdi onları
Hı.
6, 7,
boyayacağım.
Beneklerini çiziyorsun yani.
8. Ben 8 tane yaptım.
Tamam olur. 8 tane de olur. Rengarenk olması önemli olan.
Ben bir sürü
Alperen sen de ne yapıyorsun? Böyle caminin minaresini mi çizdin sen yoksa ev mi?
Aa, cami de yapabilirim.
Bak onu camiye çevirebilirsin şöyle iki tane.
Bize öğretmen bize camı çizdirdi resim dersinde Ramazan bayramı diye.
O zaman şimdi bu resimlerimizi
Peki buraya cam çizeyim mi buralarına?
olur nasıl istersen. Şimdi bu resimlerimizi birazdan dönüştüreceğiz ve farklı bir objeye dönüştüreceğiz. Yani bir zürafa yapacağız. Şimdi burada biraz siz resimlerinize devam edin. Ben de durdurayım. İkinci bölümümüzde zürafalarla devam edeceğiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi resimlerimizi bitirdik. Bu şekilde Sude'nin, Hira'nın resmi. Evet, bu da Alperen'in resmi. Buraya Alperen bir cami çizdi. Erkek kadın katı, erkek katı ve burada çocuklar da camiye gidiyorlar. Şimdi geçelim zürafamız nasıl yapılacak? Bu şekilde önce birinci resimden başlayalım. Resimleri amacımız neydi? Yaptığımız resimleri israf etmeden farklı bir etkinliğe dönüştürmekti. Şimdi aslında bu cam o kadar güzel oldu ki başka bir etkinliğe dönmese bile olur diyeceğim ama söz verdiğimiz gibi yapalım. Şimdi külah yapıyoruz. İki kenarına kıvırdık. Zürafanın gövdesini yapacağız. İki kenarını kıvırdık. Kıvırdık, kıvırdık, kıvırdık. Evet. Şimdi kıvırdığımız yerden böyle külah şeklinde bir şey oldu. Bu külahı yapıştıracağız. Alperen bantı açar, yapıştırıcıyı açar mısın?
Ben açayım.
Şurada ablam açıyor.
Tamam, tamam. Alperen yapsın.
Bir dakika Alperen.
Herkes kendi resmini. Alperen buraya yapıştırıcıyı yap.
Burada suratlar var.
Yavaş. Heh. Masaya dokunmayalım.
Burada resimler var.
Biraz daha, biraz daha çok yap. Şuralara da yap. Evet.
Şunlarla da ortadan ikiye
Kulak.
Hı hı.
kesip kulak yapacağız.
Evet, evet.
Şunları.
Tamam. Şimdi bunu şu şekilde kapatalım.
Şimdi
Al bakalım bunu böyle yapıştır, yapıştırı tut. Heh. Şimdi ikinci resmi için gelelim.
ben şunu kesiyorum.
Bu da benim.
Ben kulakları kesiyorum.
Onu biraz sonra keselim. Bekle Hira. Bekle Sude. Şimdi bunu. Daha onunla işimiz bitmedi Alperen.
Şimdi ben kulakları kesiyorum.
Şimdi tamam.
Düzgün bir şekilde.
Şimdi getir bantını sür bakalım şuna. Yavaş. Sür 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 sür.
Şunu sadece şöyle ortadan ikiye katlayıp
Tamam tamam.
Yeter.
Tamam. Evet. Şimdi bunu böyle biraz yapışkanlı tut. Heh. Gelelim Sude senin resmine.
Çekil Alperen.
Bu şekilde yapıyoruz.
Benim daha çok benzedi zürafaya.
Böyle bir külah.
Alperen oyna.
Alperen'cim bir saniye.
Boyatma Alperen.
Ben süreyim, verin yapıştırsın.
Hadi gel bakalım, yapıştırıcısını ver.
Alperen ver.
Yavaş. Yavaş. Sür sür sür. Şuralara da sür iyice.
İyice sür.
Şuraya da sür, çıkmasın.
Benimki oldu.
Heh.
Bir dakika şuraya da.
Şimdi tamam. Sen de tut bakalım böyle. Alperen kendi... Bir dakika.
Benim şeyim burada.
Bir saniye, masaya dokunmayalım. Hiç masaya dokunmayalım. Getir bakalım. Şimdi şu alt kısmını bu şekilde keseceğiz. Eşit olması için. Ayakta duracak ya bizim zürafamız. Nasıl ayakta duracak? Bak bak. Böyle ayakta duracak işte. Bunu kestik fazlalığını. Biraz daha keselim. Biraz daha kesiyoruz. Sadece böyle zürafanın ayakta durması gerekiyor. Evet. Şimdi zürafanın artık biraz bunu düzleştirelim. Niye düz olmadı? Şu fazlalık yerini keselim. Şimdi sana göz ve kulak ekleyeceğiz. Tamam mı?
Şunlar 100.
Heh. Yüz. Şimdi bir tane yüz yapalım sana. Bu tarafa yapalım yüzü. Gel bunun arkasına yapıştırıcıyı sür bakalım.
Ben de kendim...
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Ben o sırada şimdi keseyim mi?
Yavaş, yavaş. Sen kes onu. Yapıştırıcıyı sür bakalım.
Ben de keseyim mi?
Masanın üstünde değil, elinde sür. Şurada sür. Kameranın önünde sür. Hı.
Bundan sonra ben keseyim.
Evet. Sen kes. Hı.
Değil mi?
Düz olacak. Yaptın mı bakayım?
Yapıyorum.
Dondurma gibi.
Evet.
Dondurma yiyoruz.
Dondurma külahı gibi bir nesne yapıyoruz. Heh. Şimdi bunu getirelim buraya. Yapıştıralım.
Yapıştırıyoruz.
Bunu buraya yapıştırdık. Şimdi kulakları yapıştıracağız. Kulaklarımız nerede? Burada kulaklar. Bu kulakları da buraya. Şimdi buna iki tane bant sür bakalım şuraya. Yapıştırıcı sür şurada.
Şu taraflarını.
Evet. Sadece bir tarafına, bir ucuna süreceksin. Heh, oraya sür, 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 sür. Şurada sür. Aferin. Heh, yapıştıralım. Diğerine de sür.
Bitti mi senin?
Benim duruyor ayakta.
Evet, çok güzel. Makası Hira'ya ver. Şimdi evet.
Benim de ayakta duruyor.
Bir saniye. Çok güzel oldu ya. Bence bir de kol yapalım mı buna?
Olur. Neyle yapacağım?
Şuralardan kağıtla. Bir de kol yapalım. Şuradan kol için bir kağıt getirdim.
Kalan yerden olur mu şöyle?
Bir dakika. Makası bir alabilir miyim?
Şöyle olur.
Ah.
Tamam, bir alayım. Hemen geri vereceğim.
Kameraya çarpmayalım.
Şöyle olur mu böyle?
Olur mu? O biraz hareket edemeyebilir. Böyle sert dursun.
Şöyle şurayı bükeriz, şöyle yapıştırırız burası.
Tamam, olur.
Böyle büktüğümüz
Hadi.
Ama eşit olması gerekiyor.
yerden de.
Şöyle mi yapalım?
Öyle
Makas alayım. O zaman öbürüyle eşit olmaz ki.
olmuyor.
Şöyle böyle bunu mu yapalım yoksa diğer başka bunun gibi eşit nasıl bulacağız? Şundan yapalım.
Tamam.
Bir dakika Hira. Bir saniye.
Ay masayı tutma.
Masayı sallamayalım. Tamam. Şu iki tane uzun bize bir şey yetecek. Al bakalım.
Şöyle.
Evet. Diğerlerini de yapalım. Evet şimdi. Ha, çok güzel oldu Alperen. Bak sana kucak açmış. Senin zürafa seni çok sevmiş.
Benim zürafamın şekli daha değişik. Alperen'de cami var. Ben de gerçek zürafa şekli.
Benim cami.
Evet, senin zürafa, bir tane zürafamız bitti. Bunu böyle kukla olarak da kullanabiliriz.
Sıra Hira'da.
Görüşürüz. Hayırlı Ramazanlar de.
Ha, ben bitirdim.
Hayırlı Ramazanlar.
Kameraya de, kameraya.
Kukla yaptık.
Hayırlı Ramazanlar.
Evet.
Bunlar kuklamız bizim.
Bitirdim ben de.
Zürafa kuklalar. Evet, şimdi senin yüzünü yapıştıralım.
Şurada.
Burada biraz durduralım. Evet. Kuklalarımız, zürafa kuklalarımız bitti. Şu şekilde gösterelim.
Bunlar aslında kukla değildi. Biz öyle yaptık.
Evet. Buradaki asıl amacımız neydi bizim? Yaptığımız resimleri başka bir şeylere dönüştürmek ve kağıt israfını Ramazan ayında engellememekti. Bakın bunlar çok güzel oldu.
Bu Alperen, bu Hira, bu da
O zaman evet.
Birazdan
Sude.
Evet.
güreşeceğiz böyle.
O zaman ne diyelim? Hayırlı Ramazanlar deyin.
Güreş. Hayır.
Kameraya el sallasınlar.
Hayırlı Ramazanlar.
Görüşürüz.
Hayırlı
Evet.
Gelin güreşelim.
Ramazanlar.